Dostlar selamünaleyküm. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda başlıkta da gördüğünüz gibi yeni gelecek olan 3 seviye yükseltilebilir silahı beraber inceleyeceğiz. Ki bu silahlardan biri de aylardır beklediğimiz Firavun M416. Sizi çok bekletmeyeceğim. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bu arada benim sesimi ilk defadır duyuyorsunuz. Bunun şerefine de bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi videoya geçelim.
Hadi destekleyin beni. Destek istiyorum sizden.
Ne diyor bu?
Şaka lan şaka. Gül diye.
İlk silahımız Mini 14 deseni. Güzel bir kill efekti var. Yeşil sarı arası. Dostlar maalesef bu beta testi olduğu için son görüntüleri göstermiyor. Sadece isimleri, kill mesajları ve de kill efektleri gözüküyor. Kill mesajı da güzel. İkinci silahımız Victor. Bu da iyi. Dostlar bunların hangisini beğendiyseniz yorumlarda yazın. Merak ettim. Çok iyi. Bana soracaksanız Vector ve M4 Firavun çarkına gelecek. Üçüncü silahımız M416. Dostlar bu da yeni lobimiz. Yeni güncellemede gelecek olan yeni lobimiz. Bana antik gizemi hatırlattı. Tabi onun gibi olmayacak ama
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on.
In upcoming update, the new firearms gun will be added.
arkadaşlar bir de yeni gelecek olan keskin nişancı tüfeğimiz var.
This is Link's arm and takes 2 bullets to destroy the vehicle. And this is Knee IC Val firearm.
Gerçekten çok iyi.
It's expected that the game UI will be updated to new version.
AVM devri bitiyor galiba.
Layout of minimap in Erangle will be updated. Follow for more.
İşte görüntü olarak yeni gelecek olan keskin nişancı tüfeğimiz.
Her yönden AVM'den daha iyi. Ve yeni güncellemede eğer baygın taşıyorsak, adam geliyorsa karşımıza sıkabiliriz ve onu öldürebiliriz. Ve artık kaçmamıza gerek kalmaz.